Herkese merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah sizlerleyim. Bakalım günün mesajlarında sizlere neler var, neler söyleyecek bizlere günün enerjisi, ne gelecek, nelerle uğraşıyorsunuz? Hep beraber buna bakacağız. Herkes için güzel bir gün olmasını diliyorum. Bakalım enerji kartlarımızla başlayalım. Siz de bu arada destelerinize odaklanın. Bugünün enerjileri neymiş? Hep birlikte bakalım. Sizler için neler söyleyecek, ne yapmanız gerektiği konusunda biliyorsunuz ki öngörülerde bulunuyorum. Onlarla ilgili de bilgi almış oluyorsunuz. Bakalım bugün sizlere neler varmış. Biliyorsunuz ki e, bu Bu her sabah yaptığım bir açılım benim, günün enerjisi diye, günün mesajı diye ve birçoğunuz bunda o gün olmasa bile e, takip eden günlerde aynılarını yaşadığınızı e, söylüyorsunuz ve mesajlarınızla bana ulaşıyorsunuz. E, yani e, rezone oldu, rezone olduğunuzu ve e, bunun enerjisini sizlere kolektif de olsa uyumlandığınızı gösteriyor aslında. Birçoğunuzdan güzel mesajlar alıyorum. E, güzel e, bilgiler paylaşıyorsunuz siz de benimle e, yaşadıklarınızı ve e, birebir neler olduğunu, neler yaşadığınızı ve nasıl hayatınızı e, dönüştürebildiğinizi aslında e, ve benim de bunda etkim olduğunu belirtiyorsunuz. Çok güzel, e, çok mutlu oluyorum aslında bu mesajlarınızla. Aslında ben bir vesileyim sizler için. Siz, o güç sizin. E, aslında bütün hepimizde o güç var. Sadece o gücün farkındalığına varıp ve o enerjiyi hayatınızda aktif edebilmek. Yapmanız gereken bu. E, farkındalığı yüksek olan kişiler, e, güçlü olan kişiler bunu fark edebiliyorlar benim öngörülerimle. Burada ben sadece birinin sizi dürtmesi gerekiyor açıkçası. O kişi ben oluyorum. Aslında öylelikle sizin açığa çıkardığınız güç kendi gücünüz. Herkeste olan o güç sizin başarınız ve sizin isteğinizle ortaya çıkıyor aslında. Bunu da e, buradan belirtmek istiyorum. Ama tabii ki böyle bir şeye vesile olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Sizler adına ben de çok mutlu oluyorum duyduktan sonra, mesajlarınızdan sonra. Gerçekten inşallah herkes bir gün bu farkındalığa varsın ve e, bunun mutluluğunu ve hayatlarının nasıl yavaş yavaş değiştiğinin farkındalığını görsün istiyorum. Her biriniz inşallah bir gün o farkındalığa varacaksınız. Hadi bakalım, seçtiniz mi kartlarınızı? Bugünün mesajlarında neler varmış sizler için? Ben yine sarıyı seçeceğim. Her zamanki gibi genelde sarıya daha çok çekiliyorum biliyorsunuz ki. Hadi bakalım başlayalım. Sizler de seçtiyseniz hemen Mavi arabamla başlıyorum. Evet, mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş bir bakalım. Enerjiler neymiş? Tapınak yolu dedi sizler için. Evet, kendi iç dünyanıza dönmüş olabilirsiniz mesajı var burada sizlere. Şöyle yapacağım. Evet. Şimdi tapınak yolu dedi. Tapınak yolu neydi? Enerjisi sizin spiritüel alanda veya ruhsal alanda gelişmeye gittiğinizi aslında. Belki iç dünyanıza döndünüz. Yaşadığınız bir durumla, bir kaosla, belki de hayatınızda bir dönüm noktası ve bir evrim geçiriyor olabilirsiniz. Bununla beraber belki daha çok böyle dualara, meditasyonlara ve kendi gücünüzü ortaya çıkarma gibi durumlar söz konusu olabilir. Aktif olmuş olabilir sizlerde. Bunun araştırmasını yapıyor olabilirsiniz. Değişik meditasyonlar arıyor olabilirsiniz. Belki enerji çalışmalarına katılıyorsunuz. Daha güzel nasıl aktif edebilirim? Daha düzgün nasıl ilerleyebilirim? Yani bir merak başlamış aslında sizlerde bu durumla ilgili. Çok güzel, başarılı olabilirsiniz. Lütfen bunu e, takip edin. Araştırın, kitaplar okuyun, e, geliştirici kitaplar okuyun, kişisel gelişim kitapları okuyun. E, işte nasıl daha aktif edebilirim veya düşünce yapımı nasıl değiştirebilirim gibi durumlarda e, tabii ki ben de paylaşıyorum buradan her zaman. Sizler de onları da takip edebilirsiniz. Aktif edebilmek için gücünüzü ve o enerjinizi aktif tutabilmek için bunları yapabilirsiniz. Sizlerde böyle bir durum söz konusu mavi arabayı seçenlerde. Yalnız bir durumla ilgili bir sabır çalıştırmanız gerekiyor dedi. E, sabretmelisiniz. Olmasını istediğiniz bir şey eğer olmuyorsa çok da üstelememek gerek veya ısrarcı davranmamak gerek dedi. Şu aşamada sizler de sabredip tevekkül ederseniz bir şeyler yoluna girecektir dedi. Hani e, bir söz vardır ya, bir şey çok istediğin bir şey olmuyorsa bir hayır, e, pardon nasıldı? Ha, şöyleydi, pardon <laughs> toparlayamadım. E, çok istediğiniz bir şey oluyorsa bir hayır arayın, olmuyorsa bin hayır arayın demiş. Demek ki olmuyorsa sizin için çok çok hayırlı bir şey o. Ya daha iyisi olacağındandır ya da sizin için olmaması gerektiği için olmuyordur. Öncelikle bunu kabullenmeniz gerekiyor. Sabredin dedi bakın ve zaman kartıyla geldi. Zamana bırakın, akışa bırakın. Ee, akışta kalmaya çalışın. Hayatınızda bir şeylere e, çok fazla didiklemeyin, ısrarcı olmayın ve neden, niçin sorgulaması hayatınızda yapmayın. Mavi arabayı seçenler, bugün lütfen neden, niçin sorgulamasını yapmayın ve akışta kalmaya çalışın. Sonrasında ne mi oluyor? Bakın hayat ağacı. Bağlılık, birleşme diyor. Ee, belki aklınızdaki kişiyle ilgili bu durum. Ee, şu an ayrı olabilirsiniz. Ex partneriniz olabilir. Dönüşler bekliyor olabilirsiniz veya ondan bir adımlar.
bekliyor olabilirsiniz. Eğer öyleleriniz varsa bakın sonunda bir birleşme olacak ve hayat ağacı köklü bir durumdan bahsediyor aslında bize. Bunun için ne yapmalısınız? Tabii ki sabredip zamana bırakmalısınız. Bunun için aceleci davranmayın dedi. Burada kart çok net bir mesaj verdi size. Hayvanlarla özel bir bağım var. Dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların melekler tarafından korunuyor dedi. Hayvanlı, eğer evde beslediğiniz hayvanınız varsa daha çok zaman geçirin. Hayvanlarla e, özel bir bağınız olduğunu söylüyor. Biliyorsunuz ki onlar bizim dilsiz varlıklarımız ve onlara yaptığımız her şefkat, her e, sevgi gösterisi aslında evren tarafından bize tekrar geri geliyor. Lütfen siz de sokakta gördüğünüz sokak hayvanları için su koyabilirsiniz, yem bırakabilirsiniz, onları okşayıp sevebilirsiniz veya evinize almak, sahiplenmek istiyorsanız sahiplenebilirsiniz ve bakımını üstlenebilirsiniz. Bu sizin için çok kıymetli olabilirmiş. Benim de bir kedim var biliyorsunuz ki evde. Bir buçuk yıldır bizimle ee, ama tabii ki aileden biri artık o. Ee, çok da e, mutlu oluyorum. O da çok mutlu bizimle olmaktan. E, gerçekten bir çocuklarımdan ayıramıyorum onu. E, ben de onun bir annesi olarak, o da beni annesi olarak görüyor çünkü. Sürekli benimle yatar, benimle kalkar, sürekli ilgi, e, sürekli bana çok bağlı, aşırı bağlı. E, evet, siz de öyle bir şey yapabilirsiniz. E, onların Onlara yaptığımız bu davranıştan dolayı bir şekilde mükafatlandırıldığımızı düşünüyorum aslında ben evren tarafından. Siz de yapın. Aşkını bugün çağır dedi. Evet, bugün olumlamalar yapabilirsiniz aşkınızla ilgili. Ee, ama beklemeden, e, koşulsuz sevgi, e, bekleme enerjisine girmeden olumlamalar yapın, bir şeylerin düzeleceğini düşünün, imgeleyin, e, hayaline kurun. Yani bunları yapabilirsiniz. Bugün aşkınızı çağırın dedi mavi arabaya. Mavi araba sabrederse bir şeyler düzelecek. Belki de bu tapınak yoluyla beraber gözleriniz daha da açılacak. Bir şeyleri daha da net e, hissedebilir ve fark edebilir olabilirsiniz dedi. Evet, alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun mavi araba. Haydi bakalım sarı arabaya ne varmış bugün? Hep beraber bakalım. Ben de sarıyı seçtim biliyorsunuz ki. Altın tutan erkek dedi. Evet, sizler için e, altın tutan çok değerli ve e, nasıl diyeyim, çok fazla altın tutan erkeğin anlamı şudur enerjilerde. Sizin için her şeyi yapabilecek ve her zorluğu sizin için aşabilecek ve size yardım edebilecek, destek olabilecek, zor zamanınızda yanınızda olabilecek biri birinden bahsediyor aslında. Çok güçlü, çevresi çok geniş, e, maddiyat açısından da çok güçlü birini veriyor e, ve çok saygın, belki de çok sayılan, sevilen biri, eşi dostu çok fazla olan birinden bahsediyor. Sizin için hayatta her şeyi yapabilir e, konumunda aslında ama bunu ne, nasıl yapıyor? Koşulsuz sevgiyle. Karşılık beklemeden yapabilecek biri aslında. Siz iyi olun da Ee, onun için önemli olan o. Böyle birinden bahsediyor. Hayatınızda belki var, belki bilmiyorsunuz, belki biliyorsunuz birçoğunuz sarı arabayı seçenler sizi koruyup kollayacak birinden bahsediyor burada. Ama beklentisiz, sizden bir şey beklemeden dedi. Evet, balık kartıyla şans ve bereket size geliyor dedi. Bugün belki de bir şeyler değişebilir hayatınızda dedi. Şans ve bereket sizinle beraber, maddiyatta belki artış olabilir. Bir şeyler, kazançlarınız günlük kazançlarsa bugün için belki fazla kazanç sağlayabilirsiniz veya işinizde bir değişim olabilir. Daha fazla maddiyat kazancı, daha yüksek kazançlar getirecek bir duruma geçebilirsiniz, konuma geçebilirsiniz. Bu da söz konusu sizler için ama şans ve bereket sizlerleymiş. Bugün enerjinizi yüksek tutun, olur mu? Paylaşma dedi. Bir şeyleri paylaşmak istiyorsunuz aslında ama paylaşacak kimse yok belki de hayatınızda. <laughs> Bu da olabilir. Ee, sarı arabayı seçenlerde belki de paylaşacak kimse yok. Evet, ben paylaşacağım her şeyimi ama öyle birini bulamıyorum diyenleriniz varsa eğer sabredin, tevekkül edin. Bir taşınma veriyor kaplumbağa, taşınma ve e, aile düzeni diyor. Belki bir ev değişikliği, yer değişikliği yapmak niyetindesiniz. Eğer bunu yapmak isteyenler varsa bugün için belki bir adımlar atılabilir, bir konuşmalar yapılabilir, bu konu üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Sarı arabayı seçenlerde bir taşınma dedi kaplumbağa kartıyla. Ama çok hızlı gelişmeyebilir bu durum arkadaşlar. Ağırlığı da temsil eder kaplumbağa kartı. Aynı zamanda ağır giden bir işlem. Ama siz böyle bir karar verdiyseniz eğer yavaş yavaş tabii ki bunu e, eyleme dökeceksiniz bence. Öyle gibi duruyor. Evet, melek mesajımız ne? Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulun, bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam gö- görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin dedi. Bu kesinlikle bana geldi Akaşa. Evet, ben de bir ruhsal öğretmenim aslında sizler için. Evet, bu yolda bir ışık işçisi diyelim. Sizler de belki sarı arabayı seçenler varsa böyle belki hissiyatınız çok kuvvetli. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza e, öngörülerde bulunuyor olabilirsiniz. Böyle bir durumdan bahsediyor sizler için. Aşk çekim yasası dedi. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait ol, olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter dedi. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi titreşimler aşkı belirliyor dedi. Gerçek aşk yaşam enerjisini arttırır. Gerçek çekim yasasında da ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır. Kaçış olmaz diyor. Çaresiz hissetme, inan, inanmama, korku, aşkı çekmenizde zorluk yaşatır dedi. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez dedi. Evet, aşk çekim yasalarını kullanın bugün dedi sarı araba. Evet, gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırıyor dedi. Ama korku ve endişe aşkı çekmenizde zorluk çıkartır dedi. Çekemezsiniz. Korku ve endişe olumsuz bir enerjidir ve o enerjiyle aşk hayatınıza çekemezsiniz. Aşkta kimse sizi üzemez dedi. Siz isterseniz üzer. Tabii ki biz izin verirsek, bizler izin verirsek üzüyorlar karşı taraflar bizi. Bizler izin vermezsek, o seviyeyi korumayı başarırsak üzemezler tabii ki bizi, izin vermezsek buna, değil mi arkadaşlar? Evet, sarı arabayı seçenler.
Bugünkü mesajınız buydu. Alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Evet, geldik bakalım pembe arabaya. Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hep beraber bakalım. Çiçeklenen bolluk. Oo, harikasınız. Pembe araba. Çok güzel. Çok güzel pembe araba. Pembe araba dedi ki çiçeklenen bolluk. Hayatınızda bir şeyin bolluğu, bereketi başlıyor dedi. Böyle bir döneme girebilirsiniz dedi. Bugün belki adımlar atabilirsiniz dedi. Bugünle beraber pembe arabaya bolluk ve bereket, çiçeklenen bolluk. Yani artarak giden bir bolluktan bahsediyor. Hayatınızda bir dönüşüme uğrayacak olan. Ee, belki başladı bazılarınız için bu. Farkındalığa varabilmişsinizdir belki. Belki de başlayacak olan. Bekleyin, sizler için çok güzel bir bolluk, bereketli bir zaman geliyormuş. Bu kapılar açılmış sizler için. Evet, burada diyor ki tembellik diyor ama belki biraz tembellik mi çalıştırıyorsunuz acaba? Her şey hazır mı olsun istiyorsunuz? Lütfen bu moddan çıkın. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Uğraşmadan, emek vermeden, değil mi? Biliyoruz zaten bunu. Evet, sizler de bu tembelliği çalıştırmayın lütfen. Sizin için kötü olabilir. Hazırdan bir şeyin gelmesini beklemeyin. Siz de bir... E, eylem yapın hayatınızda. Evet, haber bireysel yetenek dedi. Birinden beklediğiniz bir haber ya da bir yerden beklediğiniz bir haber varsa bugün gelme olasılığı yüksek dedi. Onunla ilgili bir haber gelebilir size dedi. Beklentiniz var ise eğer, eğer beklemiyorsanız sürpriz bir haber gelebilir belki sizler için. Böyle bir durumdan bahsetti. İkili ilişkilerde sıkıntı yaşıyorsanız eğer, bittiyse, ex partnerse bu e, ve sağlam köprüler kurulduğundan ve bu ilişkinin kolay kolay bitmeyeceğinden bahsediyor. Bakın taştan köprüler kurulduğunu söylüyor. Aynı zamanda bu kadersel bir bağı da temsil eder. Güçlü bağları olan iki kişiyi, aşk hayatını temsil eder. Ayrıysanız tekrar birleşme olacaktır. E, kopmak çok zor diyor çünkü burada. Bu kart belki beklediğiniz haber oradan. E, o haber de gelebilir size bugün itibariyle. Deneyin lütfen bakalım. Güzel, olumlu bir durum veriyor aslında. Evet, aşk mes- pardon, melek mesajınız ne diyor? Yeni bir aşk çok yakında. Yeni biriyle veya mevcut ilişkinde yeniden alevlenen tutku sayesinde sevgi vermeye almaya açık ol dedi. Eskilerden dönüş. Şimdi hem diyor yeni bir aşk ver size diyor melek mesajı. Hem de eskilerden ya yeni biriyle diyor ya da eskilerden mevcut olan birinin geri dönüşüyle diyor. Aşk tekrar alevlenecek mesajı var. Çok güzel pembe araba. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı diyor. Belki siz bu aklınızdaki kişiyle ilgili sizin kadar sevmediğini, karşılıksız olduğunu düşündünüz belki aşkınızı ama aşkınız karşılıksız değil. Burada seven birini veriyor ve tekrar geri dönecek olan birini veriyor. Yanlış düşünüyorsunuz diyor. Düşüncelerinizi değiştirin lütfen diyor. Bununla beraber daha olumlu bir düşünce yapısına geçmeniz gerekiyor dedi. Olumsuz düşünmeyin lütfen. Her ne olursa olsun hayatta Olumsuzluk çalıştırmayın. İşinizde olsun, aşkınızda olsun, her neyde olursa olsun. Evet, pembe araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. İnşallah dedik ve şimdi geldi sıra bugünün eril dişil konuşturmasına. Bakalım eril ve dişiller bugün ne söylemek istiyorlar birbirlerine? Bir de onlara bakalım. Hadi bakalım ne söylüyorlar. <laughs> Şimdi eriller dişillere diyor ki bugünün enerjisi galiba sana aşık oluyorum dedi. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım diyor eril. Bakın e, size sanıyorum aşık olduğunun farkındalığına varan bir eril var burada. Eğer ki kafasında şüpheler varsa, acabalar varsa sanıyorum onları netleştirmiş birisi var burada. Ben sana galiba aşık oluyorum diyor. Böyle bir şey yaşayabileceğimi düşünmüyordum ama diyor artık eminim diyor yani. Kesinlikle. Çok güzel. Evet. Peki dişiller ne diyor? Biiznillah. Benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaradan Rabbime şükürler olsun. Yani e, dişiller tamamen e, akışta ve tevekküldeler aslında. Çünkü e, biliyorlar ki evet benim için en hayırlısını Rabbim bana zaten verecek diyorlar. Benim için en hayırlısını veriyor Rabbim deyip kabullenişe geçmiş, tevekkül et, etmiş dişiller var burada. Çok güzel. Evet, bugünün mesajları da çok güzeldi. Evet, alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Günün mesajları böyleydi. İnşallah sizin için faydası olmuştur. Belki bir mesaj, bir söylediğim şey bile sizde bir farkındalık yaratmış olabilir. İnşallah öyle umuyorum. Hepinizi, hepinize kucak dolusu sevgiler. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve mucizelerle dolu bir hafta sonu diliyorum sizlere. Kendinize çok iyi, çok kendinize çok ama çok iyi bakın. Söyleyemedim de sizden ayrılıyorum ya. O yüzden üzülüyorum böyle. <laughs> Sizden ayrılırken heyecanlanıyorum bazen de. E, bırakmak istemiyorum. Hep kelimeleri böyle uzatmaya çalışıyorum. Bazen de karıştırıyorum. E, çok özür diliyorum hepinizden bunun için. Ama bilin ki gerçekten tamamen saf bir duyguyla yapıyorum bunu. E, bilinçli değil. Sizden ayrılmamak için biraz daha uzatayım diye <laughs> kelimeleri böyle. <laughs> Her neyse. E, hadi bakalım vedalaşalım artık. Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.